Evet, sıradaki haber de Deva Partisi lideri Ali Babacan'la ilgili. Babacan'ın insansız hava aracı üreten Baykar'a yönelik açıklamalarına tepkiler var. Babacan devletin tüm imkanları Baykar için seferber ediliyor demişti. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar kuruluşlarından bugüne devletten tek kuruş teşvik ya da hibe almadıklarını açıkladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da İHA'lara saldıran ya haindir ya ajan dedi.
Siyasette insansız hava araçları polemiği devam ediyor. Ali Babacan katıldığı bir programda İHA ve SİHA üreten Baykar'a yönelik olarak devletin bütün imkanlarının seferber edildiğini, rekabetten korkmamaları gerektiğini dile getirdi. Babacan'a Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar sosyal medya hesabından yanıt verdi. Twitter hesabından açıklama yapan Haluk Bayraktar, biz rekabetten korkmuyoruz. Bilakis A B D, Çin, İsrail gibi ülkelerin İHA'larıyla rekabet ediyor, yirmi yedi ülkeye ihracat yapıyoruz ifadesini kullandı. Devlet kaynaklarının firmalarına akıtılmadığını vurgulayan Bayraktar, kuruluşlarından bu yana devletten tek kuruş nakit teşvik ya da hibe almadıklarını belirtti. Banka kredisi dahi kullanmadıklarının altını çizdi. Haluk Bayraktar mesajında yüksek teknolojiden, milli teknolojiden bir haber olmanız size müfteri olma hakkı tanımaz ifadelerini kullandı. Özür dilemek erdemdir, erdemli olmayı deneyin çağrısı yaptı. Konuyla ilgili olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Twitter hesabından açıklama yaptı. Soylu, İHA'ların Türkiye'nin terörle mücadele tarihini değiştirdiğini kaydetti. Bayraktar İHA dünyanın önünde selam durduğu oyun değiştirici bir mucizedir ifadesini kullanan Soylu, saldıranlar ya ajandır, ya haindir, ya embesildir dedi. Ordumuza kimyasal silah iftirası atan bir kişiye geçmiş olsun diyebilen bu sıfatların hepsini üzerinde taşır. Amerika'nın çocukları çaresiz zübükler değerlendirmesinde bulundu.